İki tane gidiyor ama gözükmüyor tabii.
Leylekler gelince bir iki saat kesildi yani. Ceyran şey elektrikle. Geçen sene Kurban Bayramı'nda kesildi böyle bir leylekler gelince birkaç saat.
Geçen yıl e, Kurban Bayramı'nda olduğu gibi leylekler köyümüze gene işgal etti. Onun için e, birkaç saat elektrik kesintisi köyümüzde olmuştur. Canları sağ olsun leyleklerin.
Şurada Milan tepesine bak. Bak geziyorlar, gördün mü? Bak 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 bak. Bak tam şimdi şey almak <laughs> Gördün mü? Geçen sene kadar kalabalık değiller.
Çatılarda.
O taraflarda yok.
Bak caminin tam minarenin ucunda duruyor bak.
Minarede var. Minarede var. Aşağıda tarlalarda falan vardı. İyi, kaçarlar. Karacalar Mahalle Muhtarı Arif Anar. Geçen sene Kurban Bayramı'nda etlerimizin bozulma pahasına on iki saat elektriksiz, elektriksiz kaldık. Buna razıydık. Hayvanların, leyleklerin geçiş sahası olduğu için. Bu sene de yine aynı Kurban Bayramı'ndan bir hafta sonra geldiler. Leylekler mahallemize uğradılar. Biz kontrol olarak elektriklerin kesilmesine razıyız. Yeter ki hayvanlar telef olmasınlar, zarar görmesinler. Yine geçerlerken Biz e, halk olarak da köyümüz, mahallemiz olarak da e, korumaya e, çalışıyoruz.
Doğal şehir Sındırgımızda her şey tabii doğal ve daha önceki yıllarda da bir göç yolunda bulunmasından dolayı leyleklerin uğrak yeri olan Sındırgımızda leyleklerimiz bu yıl yine geldiler. Karacalar, Derecigören, Pelitören mahallelerin bulunduğu bölgede direklere, elektrik tellerine kondular. Bunu e, haber aldığımızda muhtarlarımız tarafından bize bildirildi ve bizler de hemen ekibimizi yollayarak buralara O E D A Ş e, marifetiyle elektrikler kesildi. Yani çok şükür olsun leyleklerin ölümüne sebep olmaması için biz gerekeni yaptık. Onlar da akşam geldikleri e, Sındırgı'nın e, bu bölgesinden sabah beş gibi sabaha karşı da uçtular gittiler yeni yuvalarına. E, doğal bir memleketin e, memleketteki bulunan bütün ögeleri de doğal oluyor. İşte leyleklerimizi korumak, kollamak, bizim bölgemizdeki doğal yaşamı desteklemek belediye olarak da bizim en büyük görevimiz. Doğal şehir, doğal varlıklarla çok daha güzel.